Şimdi geldik.
Ay buralar çok harika. Çok şükür kaynanasız güzel bir gün geçireceğiz ya.
Evet, güzel bayağı.
Ben bagajdan çantamı da alayım.
Şimdi ben.
Aç aç
Ah.
Eyvah!
naletler. Ah, ölecektim burada canım.
Senin ne işin var?
Ne demek ne işin var?
Seni aldık biz.
Ha iyi, ben sizi yalnız gönderin ha.
Ya.
Naletlere bak hele. Tut lan nalet. Oğlan bir karıya söz geçireme.
Tutmuyorum elinden falan.
Allah Allah.
Tamam anne.
Nefessiz kalıyordum burada.
Keşke bir öle koysaydım.
Hadi çay demlen hemen, çay demlen.
Bir öle koysaydım. Bıktım artık. Nerede benim çantam?
Ah ne güzel.
Hiçbir yerde huzur yok. Hiçbir yerde.
Olur mu canım? Huzur denen huzur demek ben demek.
Geri dönüyorum ben.
Çayı demle hemen çayı demle.
Yani.
Ben azıcık şöyle havalanayım. Ah! Ne güzel benim oğlunun gelinin yanındayım. He, size horu götürün ha, gözetleye onu aletle. Ne güzel yermiş ya. Köpek de var. Çayı demle gelin. Demle çayı, ben bir hava alıp geleceğim.
Unutmuşuz çayı.
Kahve de yapın bana. Anca yemek yiyeceğim.
Buralarda mantar buluruz değil mi? Bence vardır buralarda mantar.
Ne? Buluruz buluruz, vardır ya.
Zaten bir baş başa kalamadık.
Aynen ya.
Annen şuralarda kaybolsa da bir daha
Aman
Yok ya işte idare et ya.
göremese.
Aman Allah!
Al. Yine geldi anne.
Allah.
Allah! Ayı var ayı.
O ayı seni yesin, o ayı.
Ayı var. Ayı var ayı.
Ne oldu? Allah'ım kıskanç kaynana
Tamam.
Ayı var, korkuyorum ben oğlum.
ya. Kıskanç ya.
Tamam.
Oğlum ne yapacak?
Tamam.
Ayı var ayı.
Tamam anne.
Beni bırakma oğlum.
Tamam.
Ayılar yesin seni, ayılar yesin.
Ayı var.
Tamam.
Hani mantar
Sen bunun yanında.
Bir
buldunuz mu?
Yok, arıyoruz daha ya. Bulamadı.
Kaybetme beni oğlum mu?
Yok, kaybetmem.
Ayı var.
Hiç, hiç rahat yüzü vermiyor. Bıktım artık. Her yerde geliyor.
Ya tamam, sakin ol.
Her yerde geliyor ya.
Gelmez artık bir daha.
Duyan duyan.
Tamam.
Her yerde geliyor.
Duyan. Ha.
Ormanda bile rahat yok.
Duyacak şimdi.
Bir duyarsa duysun artık.
Tamam sen.
Aman oğlum. Babanın çölümü arıyor. Koş. Koş. Ölüyorum koş.
Bir verse de artık.
Aman koş.
Dur.
Aman.
Ne oldu anne?
Oğlum koş, çölümü arıyor. Nalet beddua etti benim şu nalet.
Ne oldu? Yok bir şey demedi sana ya.
Demedi mi?
Yok demedi bir şey.
<laughs> Beddua ediyor.
Hayır, sana bir şey demedi.
Sırtına da
Yok.
Taşı beni taşı.
alsın mı?
Hı?
Taşı beni taşı.
Sırtına da alsın mı?
Ya taşı beni çekemez. Aa, canım ağrıyor.
Tamam.
Mantar yok mu kız?
Bir tane zehirli mantar bulsa da şuralardan yese. Bir ölü verse Allah'ım.
Ne diyor? Ha ne diyor?
Ee, bir şey yok, bir şey söylemiyor sana anne.
Ha tamam. Çay demlediniz miydi?
Duyacak şimdi, sen de söyleme.
Çayı unutmuşuz biz.
İyi siz demleye koyun, ben mantar bulup geliyorum hadi.
Aynen. Tamam, sen mantara bak anne.
Tamam.
Ağzına sıçtımın naleti. Ay mayı çıkan. Hora götürün he ben sana nalet. He kaptın oğlumu nalet muska mı yaptı ne etti bilmeyen de. Nasıl kendine aşık etti ne diye Allah sana muska etti nalet muska. Ağzın ay bacım. Sıçtımın naleti. Hora götürün he ben size. He, çocuk yapacaksınız ha yaparsınız. Bokumu yaparsınız. Ben sizi yalnız bırakırım ha. Geliyen emme geliyen. Yemin ediyorum var ya boy boy filmlerindeki karı gibiyim ya. Ha şart olsun var ya hele bir naletim ki. Silahı da alayım. Ağzına sıçtımın naleti. Dışın kale gideyim.
Annen gelmeden de şöyle rahat rahat kahvemizi bir içelim.
Aynen ama mantar topluyor şu anda ya kahvede.
İnşallah oralarda bir çukura falan düşer de gelemez.
Anam!
Yok ya.
Anam düştüm.
He?
<laughs> Aman
Ne,
Ya nereden
ya!
ne oldu
geliyorsun?
Oğlum kalk gelsin ya.
yine mi? Hani
Hala bekle ya.
Senin ne işin var orada?
Aman ya.
ne?
Allah'ım hiç rahat yüzü yok ya.
Ne?
Hiç kadın hiç
Nalet
Kalk kalk
rahat
düşer dedi.
anne.
bırakmıyor ya.
Düşürdü beni. Kam görsün nalet.
Tamam bir şey demedi o sana. Bir şey deme.
Dedi savunma bana.
Yok demedi, hadi kalk.
Kalk sen.
Sen ne ara çıktın oraya?
Kalk hadi. Bir şey demedi sana o.
Mantar toplamıyor muydun sen?
Hadi. Hadi mantar topluyordun sen.
Ağaç mantarı to. Ha, ağaç mantarı topluyordum.
Al. <laughs> Ha, kahve içiyoruz, gel kahve içelim.
Ama kahve mi içiyorsunuz? Bana da koy ve kahve.
Ha kahve.
İki kişilikti kahve.
He.
İki kişiliymiş. Bir şey de kalmamış. Ben de içeceğim, kahve yapsın bana.
Tamam yapar birazdan sana da.
Soba sönmüş herhalde. Hiç, hiç.
Yo yakarsın, odun vur vela sopaya.
Hava da soğudu, birazdan gideriz zaten.
Tamam o zaman.
Yo ben kalacağım, nereye gideceğim ya?
Sen kalabilirsin kendin.
Ben ilk defa ben gün yaşa ya.
Ay yani.
Artık sen kendin kal.
Ee.
Yani.
Halat ben de bur.
Ben oğlumla bırakacağım seni artık. Sen kal.
Suratsız. Bırak. Ha bıraksan bir.
Zaten bu gidişle hemen boşayacağım.
Ha.
Bıktım artık.
İyi ay amin amin ay inşallah inşallah. Ha. Ben de onu isterdim la. Hı. Sen hiç çay demledin mi?
Haklısın anne.
Haklısın diyor ya. Haklısın diyor.
Oğlum benim bir ağzına sıçtımın naleti.
Tamam.
Ay yanım ay. Ben çok uyuyun oğlum, siz güzelce durun.
Tamam sen uyu biraz.
Hmm.
Bugün de hava çok güzel ya. Her şeyi unut, boş ver ya. Sen anneme çok şey yapma.
Ya tabii tabii. Yani havanın güzelliği mi kaldı?
Takma kafana.
Annen sağ olsun.
Boş ver ya, söylenme öyle sen.
Nasıl boş vereyim?
Köpek balığı, köpek, siyah köpek balığı, köpek
Allah'ım gene çıktı ya.
Yani.
Çıktı ya.
balığı, köpek balığı kovaladı beni siyah ısıracı. Çok korktum.
Burada köpek balığının ne işi var
Tamam tamam.
Çok korktum köpek balığı kovaladı.
acaba?
Tamam bir şey yok güzel.
Nerede köpek balığı?
Hadi.
Ben burada köpek balığı,
Nerede?
Atacağım seni artık şöyle böyle.
Nerede köpek? Hadi nerede köpek balığı?
köpek balığı kovaladı.
Tamam.
Atacağım seni artık.
Ben beni suya atayım beni ya.
Atacağım. Ya seni atacağım ya kendimi atacağım ya.
Tamam tamam.
<laughs>
Tamam.
Gerçekten. Gidiyorum ben artık.
Köpek balığı kovaladı.
Sen dur ananla.
Tamam anne.
Tamam ya söyleme sen de.
Çok korktum.
Hayır.
Donuma siyah çitim korkudan.
Evet.
Kesin kesin.
Tamam. Tamam. Ya. Tamam anne. De söyleme. Evet. Tamam şimdi görecek.
Nereye gidiyorsunuz? Oturam gel.
Annen nerede ki?
O buralarda galiba ya.
Belki de gitmiştir.
Mantar.
İnşallah şuralarda ayılar kurtlar yer.
Yok, gelir birazdan galiba.
Gelmesin. Hadi biz de gidelim yatalım artık. Bu, bu gece burada kalalım.
Tamam hadi gidelim. Tamam gidelim hadi.
Sonra yarın döneriz.
Hadi gidelim.
Ah.
Allah'ım inanmıyorum ya.
Geldiniz mi kız?
Senin ne işin var burada?
Sobayı yak da yatamadı.
Ay ben çekemeyeceğim artık. Ben gerçekten gidiyorum artık.
Niye kız kaç kiloyunu da çekemeyeceğim?
Bıktım artık ya. Ne haliniz varsa görün.
Nereye gidiyorsun?
Nereye ya ulan buraya aman aman başımı
Nereye nereye gidiyorsun? Dur.
Gidiyorum ben.
yıkılacak. Nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Gitme dur bekle.
Hayır ben gerçekten
Buraya gel diye.
Dur anne.
Nereye gidiyor?
Dur dur.
Sen nereye gidiyorsun? Bırak gitsin istersen.
Ya nereye gidersen git ya. Ben annemin yanında kalacağım.
Ha nereye? Anasının kuzusu.
Ben annemin yanında kal.
Hadi biz yatalım.
Tamam hadi gel anne.
Ay anam. Ne ayılı ayısı bırak ne yapacaksın? Gir şuraya.
Gel gel.
Sobayı yak sobayı.
Gel gel. Dur sobayı yakalım.
Yak sobayı.
Heh, soba. Dur yakalım.
Gene karıyı gene kaçırdık.
Yani gitsin ya, nereye gidiyorsa gitsin.
Gitsin tabii canım.